Arkadaşlar, şu an XRecorder'la ilk canlı yayınımdayım arkadaşlar. Bir dakika durun. Yani şu an 0 kişi izliyor galiba beni. Canlı yayının yapma sebebim ne? Abi ne yapayım ilk ya? Ne yapayım yani? İlk yazmış öylesine. Sağ sağ. Bak yeter ya. Bak eğer çete başkanı olsaydım seni kovarım çeteden yani. Bu kadar sağ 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 bıktım artık yani. Bu kadar şey mi söylerler ya? Sağ sözü söylemekten bıktım artık ya. Sizde bu pencere gözüküyor mu bilmiyorum ama ben de şu an ekranında gözüküyor diye beni şey yapıyor. Her neyse. XRecorder'la yapıyordum bu arada. Kaydetmiyor ayarlarından aslında yapmıştım bunu. Bakın. Lan 1.10 GB şey 1.